Ailece devam ediyor.
Efendim, ailece de şimdi bir eğitimci açısından bu sınava ve sonuçlarına bakacağız. Yeni neslin başarı algısı, neyi hedefliyorlar, bunlardan bahsedeceğiz. Kiminle efendim konuşacağız? Eğitimci yazar Sayın Feridun Balcı şu anda telefon hattımızda. Sayın Balcı, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk Emre Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Sağ olun, nasılsınız, iyi misiniz öncelikle?
Teşekkür ederim. Sizlerin de iyi olduğunuzu düşünüyorum. Doğru mu düşünüyorum?
Biz deyiz efendim. Çok teşekkürler. Sizi duyduk, daha da iyi olduk.
Evet.
Açıkçası sizin gözünüzden de merak ediyoruz. Sınav geldi ve geçti şu anda. Gençler neler yaşıyorlardı, şu an neler hissediyorlar? Siz onlarla birliktesiniz. Onların nabzını tutabilme şansınız, fırsatınız daha fazla. Bir eğitimci olarak gençlerin açısından bu süreci nasıl değerlendirirsiniz efendim?
Gençler zorlu bir süreçten geçtiler. Her yılda bu tekrar ediyor.
Hı hı.
2.600.000 öğrenci sınava girdi.
Hı hı.
Zorlu bir süreçten geçtiler. Üzerlerinde yoğun bir baskı hissediyorlar gençler.
Hı.
Bir taraftan da ilk bölümünde Burcu Hocamız çok güzel dile getirdi. Kendi kimliklerini oluşturma süreci, aileyle ilişki, arkadaşlarıyla, akranlarıyla ilişki, kişilik oluşturma süreci, bir de bu sınav ve 2.600.000 kişiyle yarışmak
Hı hı.
zorlu bir dönemden geçtiler gençler. Şimdi bazı öğrenciler, bugün bir iki tane öğrencim mesaj atmış.
Hı hı.
Netlerime diyor bakmak istemiyorum diyor ama annem babam çok ısrar ediyor diyor.
Hı.
O bile bir stres yaratıyor çocukta.
Doğru.
Karşılaşmak, o sonuçla karşılaşmak zor bir süreç geçirdiler.
Doğru.
Şu an yaşadıkları duygu şu. Kaç netim gelecek, kaç puanım gelecek, hedefimi tutturabilecek miyim? Tutturamazsam onların tabiriyle söyleyeyim.
Hı hı.
Mezuna kalır mıyım, kalmaz mıyım? Mezuna kalırsam aynı stresi bir yıl daha yaşamaya gücüm yeter mi, yetmez mi? Ama bu hedefi de çok istiyorum. Puanım yetmiyor. Kafalarında böyle deli sorularla
Karşı karşıyalar.
mücadele ediyorlar gençler.
Doğru.
Şu an yaşadıkları duygu bu.
Evet. Bir yandan da tabii ki merakla bekleyen gözler var. Anne baba bekliyor. Sadece anne baba değil, akrabalar da. Yani şu anda mesela bizim ailemizde, bizim geniş ailemizde bu sınava giren birisi varsa bu sınavın nasıl geçtiğini bizler de soruyoruz.
Evet.
Bu da bir stres kaynağı olsa gerek.
Kesinlikle öyle. Hatta bununla ilgili şunu söyleyeyim ben.
Hı hı.
Ben sınava girmeden önce işte son bir hafta başarılar dilemek için eş dost akraba aradığımda çocuk buna cevap vermesin.
Hı.
Yani illa arayacaksalar anne babayı arasınlar diyorum.
Hı. Hı.
Bazen Şaşırtıcı tepkiler alıyorum. Ya bunda ne var işte dayısı, halası, teyzesi, amcası arasın, çocuğa başarılar dilesin, motivasyon olur falan.
Hı hı.
Çok da öyle olmuyor. Çocuklar bunu şöyle karşılıyorlar. İşte sen yaparsın, sen aslansın, sen çok zekisin, harikasın, tutturacaksın. İyi niyetle söylenen bu ifadeler çocuğun üzerinde artı bir baskı oluşturuyor. Ya tutturamazsam işte ben o yakınlarımın yüzüne nasıl bakarım gibi bir strese giriyorlar.
Doğru.
Şimdi benzer bir durum sizin de söylediğiniz gibi bu sonuçların beklenme sürecinde de var.
Evet, evet, evet. Doğru.
Çocuklar özellikle o sevdikleri yakınlarını mahcup etme duygusundan dolayı bir baskı altında hissedebiliyorlar kendilerini.
Evet.
O yüzden bu süreçte dikkatli olmakta yetişkinler için söylüyorum, yarar var.
Hele ki kıyas yapmakta, bir de bu telefon konuşmalarında şu da oluyor hocam, siz daha iyi bilirsiniz. İşte Emre istediği bölümü tutturacakmış, netleri iyi gelmiş ama Dilek'in sınavı çok iyi gitmemiş de diyebiliyor.
Evet.
Bir kıyas da oluşabiliyor.
Evet.
Bu da yine çok hoş olmayan bir durum olsa gerek. Hocam bir de yeni neslin başarıya bakışını da merak ediyoruz. Ne yaparlarsa kendilerini başarılı addediyorlar. Yani ortalama bir genç için başarı ne diye sorsak size?
Buna cevap vereceğim Emre Bey de başarı kavramı başlı başına üzerinde durmamız gereken, bizim kültürümüzde de tanımın doğru yapılmamasından kaynaklı çok ciddi sıkıntılar yaşadığımız bir durum söz konusu.
Hı.
Ona da inmek istiyorum.
Buyurun. Buyurun, buyurun hocam.
Şimdi bizde, bizim toplumumuzda, kültürümüzde başarı algılayışı sonuç odaklıdır. Rekabete dayalı bir eğitim sistemimiz var. Üniversite sınavı için söylüyorum.
Evet.
Şu sonucu alırsan başarılısın şeklinde. İşte şu puanı alırsan başarılısın. Şu kadar kişiyi geçersen başarılısın. 2 milyon 600 bin kişi sınava giriyor. 2 milyon 530 bin kişiyi geçersen başarılısın gibi sonuç odaklı bir başarı tanımı yapılıyor.
Hı hı.
Şimdi bu da çocukların üzerindeki baskıyı arttırıyor.
Doğru.
Yani işte ilk 50 bine girenleri başarı tanımı yaptıysa ki 2 milyon 600 bin başarı tanımı yapılabilir bu noktadan bakıldığında.
Hı hı.
Eğer sen ilk 50 bine girdiğinde başarılı kabul edeceksen çocuğu, çocuk oraya girmediği sürece, yani 60 bine girdiğinde düşünün ki 2 milyon 540 bin kişiyi geçmiş oluyor çocuk ama gene başarısız oluyor.
Evet.
Bu birinciye kadar böyle gidiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla çok ne akla, ne vicdana, ne bilime, ne dine, hiçbir şeye uymayan bir başarı tanımı söz konusu.
Hı hı.
Burası çok önemli.
Peki ne yapmak gerekir diye sorduğumuzda sonuç odaklı değil de süreç odaklı bir başarı tanımı yapmak lazım.
Hı hı. Hı.
Çocuğun o Burcu Hocam da değinmişti. Ta ana sınıfından ilkokuldan beri geçirdiği bütün süreç onun alacağı o üniversite puanını etkilediğine göre bütün bu o geçen 12 yılı belki 13-14 yılı hesaba katarak çocuğun bireysel ayrılıklarına dikkat ederek çocuğun hangi yetenekleri var, neye ilgisi var. Şimdi 1960'lı yılların başında Stanford Binet iki tane bilim insanı ilk defa zeka üzerine çalışmalar yapılıyor.
Hı hı.
Daha sonraki bilim adamları IQ testini geliştiriliyor ve insanların zekaları ölçülüyor. Bu zeki, bu daha zeki, bu ondan zeki, bu zeki değil gibi.
Hı hı.
80'li yılların ortalarına geldiğimizde Emre Bey, Gardner diye bir bilim insanı çıkıyor.
Hı hı.
Şimdi yani günlük konuşma dilinde söyleyeceğim makalesinin etkisini.
Hı hı. Hı hı.
Ya ne yapıyorsunuz siz? İnsanda bir tane zeka yok ki. 8 tane farklı zeka var.
Doğru, doğru.
Görsel zeka, duygusal zeka, ritmik zeka, işte kinesik spor zekası falan filan filan. Şimdi kimin hangi zekasını ötekiyle karşılaştırıyorsunuz sorusunu sormak durumunda bıraktı bu çoklu zeka kuramı.
Doğru.
Şimdi dolayısıyla süreç odaklı başarı tanımı yaparken çocuğun farklılıklarına bakmak gerekiyor. Bizim üniversite sınavımızda bu 8 zeka türünden analitik zeka ve sözel zeka, yani sayısal zeka, sözel zeka, buradan sorular geliyor. Geri kalan 6'sında ne olacak? Belki ritmik zekada çok iyidir, belki kinestetik zekada çok iyidir, belki içsel zekada, doğa zekasında çok iyidir çocuk ama üniversite sınavında bunun bir faydası yok.
Hı hı.
Şimdi bu bilgilerden yoksun olunca gerek ebeveynler gerek öğrenciler kendi başarısını o iki tane zeka türünü sınırlamak zorunda kaldığı için ve başarısını birilerini geçmek üzerine kurguladığı için
Hımm.
2.600.000 kişi başarısız oluyor. Yani birinci dışında herkes başarısız oluyor. Çünkü ikincinin önünde bir kişi var.
Evet, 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 doğru. Doğru.
Buraya dikkat etmek gerekiyor.
Doğru.
Çünkü bu tanımı yanlış yaptığımızda çocukların üzerindeki o baskı ömür boyu devam ediyor.
Evet, evet. O zaman hocam gençlerin kabiliyetini ön plana çıkarabilmek oldukça önemli.
Evet.
Az önce çoklu zekâ kuramından bahsettiniz.
Evet.
Burada neye kabiliyeti var, istidadı hangi yönde, bunun kararına varabilmek, bunu araştırabilmek, bu da bir süreç gerektiriyor.
Evet. Evet.
Bir sınavla olabilecek bir şey değil herhâlde.
Aynen. Aynen. Burcu hocamız ilk bölümde çok güzel temas etti buraya.
Hı hı.
Çocuğun daha o yani 3-5 yaşından itibaren ebeveynlerin çok iyi gözlemlemeleri gerekiyor çocuklarını.
Evet, evet.
Yani işte Ben doktor olamadım sen ol, ben mühendis olamadım sen ol. Buradan karar veriyoruz maalesef çoklukla çocuğun geleceğine dair. Bir de ekonomik kaygılar var. Bütün ebeveynler, bütün canlılar yarına sağ ve sağlıklı kalmak ister Emre Bey.
Hı hı. Doğru, doğru.
Ebeveynlerin üzerinde de bir ebeveyn kaygısı var. Bunu da anlamak gerekiyor.
Hı hı.
O da istiyor ki çocuğu yarın güçlü ve güvende olsun.
Hı hı.
Güçlü ve güvende olması için işte geliri iyi olan bir mesleğe sahip olsun.
Hı hı.
İşte o meslekler sınırlı. Böyle olunca ebeveynde bir ebeveyn kaygısı oluşuyor.
Evet.
Şimdi ebeveyn kaygısı kime geçiyor? Baskı <laughs> olarak çocuğa geçiyor. Çocuk da bu sınav kaygısını tercüme oluyor. Yani sınav kaygısının ortaya çıkmasına neden oluyor.
Doğru.
O yüzden bütün bu süreci başından sonuna kadar, yani o 3-5 yaşından başlayarak çok iyi gözlemlemek gerekiyor çocuğu.
Hı hı.
Ha onu yapamadık diyelim. İşte çocuk bu yaşlara geldi, liseye geldi.
Hı hı.
O zaman mesleki envanter ölçekleri var, testler var, anketler var. Onlarla yani uzman desteği alarak bulmaya çalışmak lazım. Tabii ki bunu yaparken de çocuktan bağımsız bir şekilde değil. Hani çocukla da bunu müzakere ederek yapmakta yarar var Emre Bey.
Evet, evet. Hocam peki, yeni neslin motivasyon kaynaklarını da merak ederiz. Şimdi işte ben yapmadım, yapamadım, sen yap, bir motivasyon kaynağı mıdır? Ya da sen aslansın, zekisin, bu işi başarırsın bir motivasyon kaynağı mıdır?
<laughs>
Gençler bunlarla onların diliyle yine gaza geliyorlar mı? Yoksa gaza gelmek için ne yapmak gerekiyor, gaza getirmek için onları?
Evet, bu şekilde çocuklar gaza gelmiyorlar. Hatta belki de bu bir gaz vermek ama gaz uçucudur, etkisi çok kısa sürüyor. Çocuklar bunu çok çabuk fark ediyorlar.
Evet, evet.
Ve bir süre sonra sizi ciddiye almıyorlar.
Hı hı.
Yapılması gereken şey çocuğun gerçekten de içinde yatan o aslanı bulmasına yardımcı olmak. Bir hedef çalışması yapmak çocukla.
Hımm. Evet.
İşte bunun bir boyutu uzun yıllar boyunca gözlemlemek ama o yapılmadıysa bu konuda çalışma yapan uzmanlar var. Ölçekler kullanılabilir, çocukla seanslar yapılabilir, müzakere edilebilir. O içeride yatan aslan ne? Çocuğun ilgisi neye ilgisi var?
Hı hı.
Çocuğun neyi yapmaktan hoşlanıyor?
Hı hı.
Çocuğu heyecanlandıracak bir meslek çocuğun önüne koyabilirseniz, böyle deneyimlerimiz var. Çalışma alışkanlıkları çok zayıf.
Bir hedefi olmayan, bir beklentisi olmayan öğrencilerimiz o içinde yatan aslanı keşfettikten sonra müthiş bir enerjiyle, müthiş bir motivasyonla o hedefine doğru yürüyebiliyor.
Evet. Evet.
Yani basit söylersek hani bu havuç tavşan meselesi.
Hı hı.
Yani havuç yoksa tavşan niye koşsun?
Hı hı. Doğru, doğru. Doğru.
Tabii ki her çocuğun havucu da farklı işte. Burada zorluk var.
Evet.
Orada çocuklara yardımcı olmak gerekiyor.
Yani aslında çok da kolay bir şey değil ama başarıyı elde edebilmek için bu zora talip olmak ve çocuğumuzla biraz ilgilenmek lazım. Son olarak bunu söylemiştik hocamızla konuşurken.
Kesinlikle öyle.
Biraz zaman ayırmak, biraz onu anlayabilmek, bunun için de çaba sarf etmek gerekiyor hocam.
Kesinlikle. Evet. Kesinlikle katılıyorum Emre Bey.
Evet. Evet, evet.
Bir süreç, Burcu Hocamızın da söylediği gibi süreci çok iyi gözlemlemek gerekiyor.
Kesinlikle. Hocam peki iyi arkadaş, kötü arkadaş seçimi de ya da arkadaşlar arası ilişki de bu minvalde önemli mi? Arkadaşın önemini sorsak hem seçimlerde, şu anda bölüm seçimlerinde hem bu sınav döneminde nasıl etkili oluyor? Çünkü çok fazla arkadaşlarla birlikte de olamadılar açıkçası.
Bu da çok önemli bir konu.
Hı hı.
Şöyle ilginç şeylerle karşılaşabiliyoruz bu süreçte.
Hı hı.
Diyelim ki arkadaşımız hedefini tutturdu. Çocuklar şunu yapıyorlar.
Hı hı.
Bu yaş grubunda en yakın, en güvenilir sözü, en değerli insan <laughs> arkadaş çocuklar için.
Evet, doğru.
Sanki yani ömürlerinin sonuna kadar o arkadaşlarla geçirseler mutlu olurlar gibi hissediyorlar.
Hı hı.
Arkadaşı diyelim ki hedefini tutturdu. İşte bir şehirde, başka bir şehirde bir üniversiteye kaydını yaptıracak. Ama diğer öğrencimiz tutturamadı.
Hı hı.
Şimdi burada öğrencimiz sırf onun yanına gidebilmek için bir yıl daha hazırlanmayı göze alabiliyor. Böyle riskli kararlar verebiliyorlar.
Hı hı.
Ya da başka bir şehir, ya bulunduğu şehirde aslında okuyabileceği bir fakülte var ama sırf arkadaşının yanında olmak için başka yere gidebiliyor.
Doğru.
Böyle erken kararlar verebiliyorlar çocuklar.
Hı hı.
O yüzden bu süreci değerlendirirken çocuklarınla çok iyi müzakere etmek gerekiyor. Ne istiyor çocuk? İstediği şeyi neden istiyor? Niye onu yapmak istiyor?
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki ona emirler vererek, onu kısıtlayarak, sınırlandırarak değil de her zaman söylediğimiz bizim sihirli ifademiz müzakere ederek, çocuğu anlayarak ve çocuğun da yetişkinleri anlamasını sağlayarak bir sonuca gitmeye çalışmak gerekiyor Emre Bey.
Kesinlikle, kesinlikle. Hocam, pandemi sürecini de kısaca sizden dinlemek isteriz. Bu süreç de çocukların üzerindeki baskıyı biraz arttırdı. Sadece çocukların değil, hepimizin üzerindeki baskıyı arttırdı. Bu sürecin de bu döneme mutlaka etkisi olmuştur diye düşünüyoruz.
Evet.
Siz ne dersiniz?
Şimdi bu yaş grubu Emre Bey hiçbir zorluk olmasın önünde bir tane zorluk bulur ve der ki işte bundan şu olmuyor.
Hı hı. Kafaya takar. Hımm.
Yani bu şundan çalışamıyorum der. Hani bizde bir atasözü vardır. Ben çok sık kullanıyorum ebeveynlerle konuşurken.
Hı hı.
Öküz altında buzağı aramak. Bulurlar o buzağı öküz altında.
Evet.
Şimdi zaten yaş grubunun böyle bir özelliği var. Üstüne bu pandemi gelince
Bahane arttı.
tabii çocukların artık altın tepsiyle önüne bahanesini sunmuş olduk.
Evet.
Ancak burada çocuğa bunu direkt ifade ederseniz ya çocuğum, kızım, oğlum sen bak şimdi mazeret üretiyorsun, otur çalış.
Hı.
İşte yasaklar geldi, eve girdiler çocuklar. Sonra biraz serbest oldu, tekrar eğitim kurumlarına gittiler. Tekrar yasaklar geldiler. Çocuklar bu süreçte sık sık bunu mazeret olarak ileri sürdüler. Neden mazeret diyorum? Çünkü girilen sınav bir sıralama sınavı Emre Bey.
Doğru.
Sıralama sınavı olduğu için çocukları ben <laughs> evet aynen.
Herkes için aynı. Hı hı.
Çocuklara şu örneği veriyorum. Eşitliğin iki tarafını 3 ile çarparsan sonuç değişir mi? Değişmez. Eşitliğin iki tarafında pandemi zorlukları var.
Doğru.
Herkese var. O zaman sonuç değişmez.
Doğru. Doğru.
Şimdi bütün bunları çocukların çok böyle yüzüne vurarak, onlarla yeni çatışmalar yaratarak değil de onlarla yapıcı bir dille müzakere ederek çalışmalarını sağlamak gerekiyor.
Doğru, doğru.
Çalışmaları sağlayıp demin yarım kaldı, doğru başarı tanımını yapacaktım.
Hı hı, hı hı.
Her öğrenci elinden gelenin en iyisini yaptıysa, yani çalıştıysa, ebeveynler de eğitimciler de kendi elinden gelenlerini doğru yaptıysalar, bugün bu programda konuştuğumuz şekilde yaptıysalar, herkes başarılı.
Evet.
Anne baba başarılı, öğrenci başarılı, eğitimci başarılı, herkes başarılı.
Doğru.
Burada doğru tanım, o süreç odaklı tanım dedim. Çocuğun farklılıklarına dikkat ederek, özen göstererek elinden geleni yapacak koşulları hazırlamak anne babanın görevi, o koşulları doğru değerlendirmek de çocuğun görevi.
Hı hı.
Şimdi bunu söylerken bir şey aklıma geldi, onu da söyleyeyim.
Evet. Buyurun, buyurun. Buyurun hocam.
Şimdi bu puanlar açıklanacak ya Emre Bey.
Evet.
Şimdi orada kimi hayal kırıklıkları olacak, kimi sevinçleri olacak, işte kimisi mutlu olacak, kimisi seneye bir daha mı girsem tartışmalarına falan girecek.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Ebeveynlerin sıklıkla ben duyuyorum bu tür bir teselli yöntemini. Çocuğunu teselli etmek için diyor ki, ya çocuğum üzülme, kapasiten bu kadarmış.
Hımm.
Şimdi bu yanlış bir ifade.
Hımm.
O kapasite değil. Çoklu zekadan bahsettik ya.
Evet.
Çocuğum senin farklılığın buymuş.
Hımm.
Evet.
Kapasite yerine bizi dinleyen herkes lütfen bu cümleye dikkat etsin.
Hı hı.
Senin kapasiten bu kadarmış, üzülme. Teselli etmek için iyi niyetli söylenen bir ifade ama çocukta yarattığı tahribat çok büyük.
Doğru.
Çocuk orada kendisini değersiz hissediyor. Yani sınav puanı ile kendi bireyliğini, kişiliğini ölçüyor çocuk.
Doğru. Evet.
Yani bunu ölçtürüyoruz maalesef bu ifadeyle.
Hı hı.
Çocuğum senin farklılığın buymuş.
Hı hı.
Hani başka bir şey den sınav yap. Yani işte bak senin kulağın çok iyi ama buradan soru gelmiyor. Sen çok iyi spor yapıyorsun ama buradan soru gelmiyor. Sen çok iyi empati kuruyorsun. İçsel zekan çok güçlü ama buradan soru gelmiyor. Anlamına gelen farklılığı öne çıkarmak gerekiyor.
Hı hı.
Senin kapasiten bu kadarmış, üzülme şeklinde teselli etmemekte yarar var. Araya bunu da söyleyeyim çünkü çok karşılaşıyoruz Emre Bey.
Kesinlikle, kesinlikle. Hocam şunu da soralım. Az önce hocamıza sorduk ama bir eğitimci olarak siz çocukların açıklarını çok iyi biliyorsunuz. Onların ne düşündüğünü çok iyi biliyorsunuz. Bu tercih dönemi de gelecek, çatacak. Şu anda hatta bir şeyler düşünülmeye başlanmıştır. Ya sınav kötü gitti, istediğim olmadı ama şöyle bir şey belki tercih edebilirim. Ya da sınav kötü gitti, seneye bir daha deneriz belki diye konuşulmaya başlanmıştır.
Evet.
Yavaş yavaş. Bu noktada tercih aşamasında veli öğrenci arasındaki ilişki nasıl olmalı? Bu mezuna kalma ifadesi moda oldu son dönemde.
Hı-hı. Evet.
Yani sanki okul biter bitmez bir bölüm kazanılamayacakmış algısı da oluşmaya başladı. Buradaki ölçüyü nasıl tutturmak gerekiyor?
Şimdi gerçekten çok önemli bir nokta. Gerçekten de veliler ve öğrenciler şu anda bunları düşünmekle meşguller.
Evet.
Şimdi süreci çok iyi değerlendirmek lazım. Yani siyahla beyaz, bu doğrudur, bu yanlıştır yok. Öğrenciden öğrenciye, ailenin ekonomik yapısından beklentilerine kadar pek çok şeyi hesaba katarak yapılması gereken bir planlama.
Hı hı.
Ben somut örnek üzerinden birkaç tane bilgi vermeye çalışacağım.
Buyurun.
Diyelim ki öğrencimiz mezuna kalmaya karar verdi. Ertesi yıl bu aynı stresi yaşayarak daha iyi bir yer tutturabilir de tutturamayabilir de. Bunun garantisi yok.
Doğru.
Orada bir yıl daha bu baskıyı ve stresi kaldırıp kaldıramayacağını doğru karar vermek lazım.
Doğru.
Öte yandan ya bir yere yerleşeyim, açıkta kalmayayım telaşıyla herhangi bir yere o ilgisi, yeteneği, isteği ne kadar o gönlünde yatan aslan mı değil mi, o meslekte mutlu olur mu olmaz mı çok dikkat etmeden açıkta kalmayayım diye bir yer tercih ettiğinde bir yıl sonra sınava girdiğinde vazgeçtiğinde orası benim hayalim değilmiş dediğinde öğrenci ortaöğretim başarı puanından puan düşüyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Şimdi böyle öğrenciler de var.
Hımm. Evet.
Erken karar vererek zarar gören öğrenciler de var.
Hı hı.
Daha önce söylediğim gibi arkadaşlarından etkilenip arkadaşlarım bir yere yerleşti, ben açıkta kaldım gibi bir telaş içine giriyor çocuklar.
Evet, evet.
Ya, açıkta falan kalmıyorlar. Böyle bir de bu mezuna kalmak ifadesi bu çocukların ifade ettiği bir ifade. Biz de onu kullanıyoruz artık.
Hı hı.
Şimdi sanki bir şeyi başaramamış da, bir şeyi başarmak için yeterli olamamış da mezuna kalmış gibi de algılanıyor.
Hı hı.
Mezuna kalmış demesinler diye bir yer yazmak da tehlikeli.
Evet.
O yüzden ailenin burada çocuklarıyla eleştirmeden, yargılamadan, suçlamadan masaya koyup konuyu enine boyuna, ailenin ekonomik durumu başka şehirde okursa ne olur, kendi yaşadığı şehirde okursa ne olur, gerçekten istediği bir yer mi yazıyor çocuk yoksa sırf açıkta kalmak için mi bir yer yazıyor?
Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı. Evet, evet. Bunların hepsini etraflıca bir şekilde oturup konuşmak gerekiyor diyelim hocam.
Evet. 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 Evet.
Vaktimizin sonuna geldik. Tercih dönemi olmazsa bir sohbet daha edelim. Bunun sözünü alalım.
<laughs> Evet, tabii.
Çok teşekkürler hocam. Çok sağ olun. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Gençlere de böyle çok güzel bir program sunduğunuz için de ayrıca teşekkür ediyorum.
Eyvallah. Çok sağ olun hocam tekrar. Kolaylıklar diliyoruz. Hoşça kalın.
Hoşça kalın Emre Bey.
Eğitimci yazar Sayın Feridun Balcı konuğumuzdu efendim. Bu sınav sonrası gençler ne düşünüyor, ne istiyor, ne bekliyor? Bunları konuştuk kendisiyle. Teşekkür ediyoruz yeniden ve Ailece'nin de bugün sonuna gelmiş olduk. Programımızı bugün sizin için Dilek Oral hazırlamıştı. Teknik yönetmenimiz Serdar Özeren'di. Mikrofon başında ben Emre Şimşek vardım efendim. Yarın yine aynı saatte inşallah burada olacağız. Bugünlük bu kadar. Hoşça kalın.
Anne, çocuk,
Baba.
Bazen bir bebek, belki evde bir dede, anneanne, babaanne.
sen, biz, hepimiz bir aileyiz.
Ben. Hepimiz bir aileyiz.
Hepimizin hikayesinin başladığı yerdeyiz. Ailece.